Herkese selam, Kendine Geek Sohbetleri podcast'ine hoş geldiniz. Geçenlerde izlediğim filmden bahsetmek istiyorum. Zaten bilmeyeniniz yoktur diye düşünüyorum. Lilo and Stitch. Bunun podcast'ini daha önce paylaşmıştım ama tekrardan paylaşmak istiyorum. Çünkü bu live action adını. Lilo and Stitch'i hepinizin bildiğini düşünerekten artık hikayeyi anlatmıyorum. Zaten daha önce podcast'ta bahsetmiştim. Eğer istiyorsanız oradan tekrardan açıp dinleyebilirsiniz. Normalde live action filmlere karşı çok fazla ön yargılıyım. Özellikle bazı filmler böyle sanki yapılmış olsun diye yapılıyormuş gibi yapılıyor. Yani böyle aa zaten hazırda tutmuş bir film var. Neden bir daha tekrar çaba verelim denilerekten yapıldığı için çok hoşuma gitmiyor, çok ilgimi çekmiyor ama bu gerçekten hoşuma giden sıcak bir filmdi. Filmle ilgili söyleyebileceğim şeylerden biri, eğer Lilo ve Stitch hayranıysanız bence sevebilirsiniz. Eğer filmi çok fazla sevmiyorsanız, eğer önceki filmin hayranı değilseniz ve daha önce izlediyseniz belki de zaman zaman sıkılabilirsiniz. Yalan söylemeyeceğim, ben zaman zaman biraz sıkıldım açıkçası. Ama sinemada oturup tek seferde izlemeye çalıştığım için oldu bence. Evde falan izliyor olsaydım muhtemelen canım sıkıldı mı durdurdum. Sonra bir şeyler yer içerdim. Sonra tekrar devam ederdim. O şekilde parçalara ayırıp izlerdim. Ama kötü bir film değil. Gerçekten güzel bir film. İlk başta insanlar işte Stitch'in C G I'ini ne beğenmemişler. Böyle tasarımı çok absürt duruyor falan diye. Zaten şu Sonic furyasından sonra insanlar sürekli olarak aa hiç yakışmamış, hiç güzel olmamış, hemen değiştirin. Hep böyle bir C G I şeklindeki olan karakterleri linçleme ve değiştirme eğilimi gösteriyorlar. Ama ben katılmıyorum. Bence Stitch gayet güzeldi yani. Karakter tasarımı gayet iyiydi Stitch'in. Beni en çok şaşırtan şeylerden biri aslında iki filmin de bir buçuk saat olmasına rağmen senaryosunun ciddi anlamda değiştirilmesi. Yani şöyle, hani filmlerin sonu aynı bitiyor. Evet, filmin başrolü gene Lilo isimli küçük bir kız. İşte böyle Hawaii bölgesinde yaşayan, çok fazla arkadaşı olmayan, biraz yalnızlık çeken, annesini ve babasını yitirmiş bir kız. Ablası ona bakıcılık yapıyor. Ablası ona hem anne hem baba olmaya çalışıyor. Ama ablasıyla bir türlü geçinemiyorlar. Sürekli kavga gürültü var ortamda. Lilo karakteri sanki biraz daha mesela konuşkandı falan diye hatırlıyorum. Hiç arkadaşı olmamasına rağmen. Ama bu filmde Lilo'yu canlandıran kız zaten çok küçük. O sebeple biraz şey yani böyle bazı sahnelerde biraz durgunmuş gibi gözüküyor. Hani böyle sanki çok yeterince tepki vermiyormuş gibi gözüküyor ama çok tatlı bir kız. Abla kız olarak çok yakıştıklarını düşünüyorum. Hani bu da değişik bir Lilo yorumu olmuş diyelim. Lilo'nun karakterini biraz değiştirmişler. Stitch'in karakteri de biraz değişmiş. Stitch bence yanlış hatırlamıyorsam ilk filmde aşırı derecede ortalığı dağıtan, çok böyle kötülük üzerine kurulmuş, her şeyi yok etmeye çalışan uzaylı bir köpek gibi bir şeydi sonuç olarak. Ama bu filmde o kadar hırçın olduğunu göremedim ben şahsen. Filmdeki en tuhaf şeylerden bir tanesi, iki filmde bir buçuk saat ama ne hikmetse bu film Böyle senaryo olarak bayağı kırpılmış ve başrol kötü karakter değiştirilmiş. Hatta o başroldeki kötü karakter yok. Onun yerine başka birini kullanmışlar. Çok anlatmayacağım çünkü bence burası biraz spoiler. O kısmı şaşırtıcı olmuş. Belki de hani direkt birebir aynı filmi koymayalım gibisinden biraz değiştirmek ihtiyacı duydular. Ben orijinal senaryoyu daha çok beğeniyorum. Mesela orada orada uzay mekiği sahneleri falan vardı. Onlar zaten komple kesilmiş. Bana bir de Disney filmi olmasına rağmen bütçesi biraz kısıtlıymış gibi de geldi. Belki de bu sebeple o sahneyi komple kırpıp çıkarmaya karar vermiş de olabilir. Çok büyük beklentiye girerek izlemezseniz keyif alabileceğinizi düşündüm. Sevimli ve güzel bir film. Sıcak bir film. Böyle sinemaya gidip izlemeye değer miydi? Bence çok da lazım değil ama hani eğlenceliydi en azından. Buradaki oyuncu seçimleri de güzel bence. Ama mesela Pamuk Prenses filmi dünyanın en düşük puan almış filmlerinden biri oldu. Galiba yanlış hatırlamıyorsam dünyanın gelmiş geçmiş en kötü uyarlama filmi olarak mı ne seçildi? Öyle bayağı düşük kötü bir puan aldı. Konuya değinmek isterdim ama maalesef filmi izlemedim. O yüzden bir şey diyemeyeceğim ama birkaç sahnesini gördüm. Bana biraz tuhaf geldi. Yani oyunculuğunu çok sevdim ve soru işareti. Oyunculuğu falan da biraz tuhaf geldi. Yani ben şimdi izlemedim. O yüzden bir yorum yapmayacağım ama izlemek istiyorum. Bu kadar gömülen bir filmi izlemezsem olmaz. Çünkü insanın ilgisini şu da çekiyor. Bir, çok güzel, aşırı derecede övülüp beğenilmiş filmler. İki, aşırı derecede gömülüp hiç beğenilmemiş filmler. Bu da ilgi çekici bence. O yüzden kesinlikle ona da bakacağım. Bu podcast'te söyleyebileceklerim şimdilik bu kadar. Bir dahaki podcast'te görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Live action adını.